Gam yüküm çok ağırlaştı.
Vah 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 vah.
Saçlarım birden kırlaştı. Dert yüküm çok ağırlaştı. Saçlarım birden kırlaştı. Buna aynalarda şaştım. Artık sana kızacağım. Seni tek tek yolacağım.
Vah vah.
Le baktım kara saçım beyaz. Gamlı geçti gene bu yaz. Kadir Mevlam güldür biraz dost. Ömrüm ey dost. Vay vay.
İyi mi etti?
Yüreğin sağlık.
Ha.
Şimdi herkes alıp okuyacak.
Yüreğin sağlık.
Ya olsun.
<laughs> Ne güzel. Ağzına sağlık.
Okumasını bilen okusun ha.
Vay.
Tabii.
<laughs> Nasıl ya? <laughs>
Hak edenler
Aynen.
Hak
okusun, hak
Aynen abi.
eden okusun.
edenler.
Hak eden okusun.
Hak edenler okusun.
Güzel okuyana saygı duymalı.
Evet.